Atom, element ve bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir numaralı öncülde elementler aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerden oluş cümlesi bizim için doğrudur. Örneğin burada bir sodyum aldığımızda hep sodyum atomlarından, azot molekülünü aldığımızda hep azot atomlarından bir araya gelmiştir. Atom elementin en küçük yapı taşıdır cümlesi bizim için doğru. Bileşikler iki veya daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur. İki veya daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle dendiği için burada aynı kelimesinden dolayı elerim. Örneğin iki tane oksijen atomu bir araya geldiğinde bu bir bileşik olmaz. Bu bir element molekülü olur. Bu yüzden üçüncü öncül eleyinci cevabımız C şıkkı olur.